Hayırlı günler efendim.
Hayırlı günler.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Hoş bulduk. Ha, hocama bir sorum vardı.
Adıyaman'dan, güzel bir ilimizden.
Adıyaman Besni'den arıyorum.
O Besni'den, evet.
Güzel.
Evet.
Buyurun.
Hocam ben...
Geçen hafta oradaydım, Adıyaman'daydım.
Öyle mi?
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Bu
Hocam ben sorum şudur. Kayınvalideme, kayınbabama 3 aylık evliyken 12 tane ismet altın verdim. Cumhuriyet.
evet.
Kayınbabamın da borcu olduğu için altınları benden önce de aldı. O altınları da geri yerine dedi kızım verirsen veririm, veremezsem de bir tarlası vardı. Tarlayı koydu. Ve bunda da evlatlarının hepsinin de haberi vardı hocam. Kayınbabam öldü, kayınvalidem öldü, çocukları en büyük görümcem öldü, onun çocukları var. Ve ondan sonra bir büyük ablası var. O büyük ablası miras olarak mal bölünürken kayınbabamın koyduğu tarlayı vermiyor bize hocam. Altının yerine konan tarlayı.
Evet.
Hocam şimdi ben de helal etmiyorum. Ve kocam da bacılarıyla küstü. Şu anda 5 kardeşlerdi. Bir öldü, 4 kız bir oğlan. Ve bu altını da 3 bacısı vermiyor. Öbür ölen bacı, görümcenin çocukları diyor o teyzelerim verirse biz de veririz diyorlar. Şimdi ben yani hiçbirine helal etmiyorum. Ve benim mehir tayinime konan tarlayı da vermediler. O senetli tapulu olduğu halde hocam.
Senet tapu kimin üzerine?
Senedi benim üzerime geçmediği için vermedi. 4 tane şahitle senet yapmışlardı.
Peki şahitler, kardeşler biliyor mu bunu?
Evet, hepsi de biliyordu hocam.
Tamam. Bilerek senin hakkını alıyorlarsa haram işliyorlar.
Evet hocam. Bilerek vermediler. Şu anda da kocam da biz de küskünüz.
Ateşten gem.
Yani bunun günahı bize var mı? Ya kayınbabama, kaynanama da bazen sinir oluyorum yani şöyle. Hani diyorum ölmeden niye vermediniz tapusunu? Veyahut da kocama da kızıyorum. Diyorum ki alaydın zamanında, şu anda benim hakkıma girmiş oluyor mu olmuyor mu hocam?
İşlerimiz hep böyle yarım yamalak.
Evet hocam, ben zamanda söyledim.
Yani bak
Kocam almadı.
ticarette bu şekilde davranmak günah. Şimdi yalnız burada bir şey daha var. Bu söyleyeceğim de memurlara, tapu yetkililerine, bakanlıklara bir dava 50 sene sürerse bütün sülaleyi birbirine düşman edersiniz. Bu köylerde, kasabalarda tarla miras kavgası 3 senede, 2 senede bitmeli ki adam davayı açıyor, kendi ölmüş, çocuğu ölmüş, ondan sonra davaya torunlar bakıyor. Böyle bir adalet olur mu? Burada ihmali olan bütün mahkemeler sorumludur. İhmali olan bütün hakimler sorumludur. Bunu kim düzenliyorsa, davayı çabuk bitirmiyorsa, kim burada gerekli önlemi almıyorsa herkes vebaldedir. Yazık değil mi bu kadar? Şu anda inanın bana binlerce, yüz binlerce soru geliyor. En önemli konu ne biliyor musunuz? Miras kavgası. Daha dün iki kişinin arasında hakem olmaya, ailelerin arasında hakem olmak için geldiler. Niye böyle yapıyoruz ya? Bu davaları neden 2 senede, 3 senede sonlandıramıyoruz da 30 sene sürüyor? Ve bir arazi, köylerdeki araziler Allah aşkına, onun eli onun cebinde, onun eli öyle parsellenmiş, öyle dağıtılmış ki ne mahkeme bunun üstesinden gelebiliyor, ne devlet üstesinden gelebiliyor. Bunları çözmemiz lazım. Devlet çözmediği zaman vatandaş birbirine düşman oluyor. Adliyede kavga ediyorlar ya. Adliyede kavga ediyorlar. Kavga edenler suçlu, günahkar, doğru. Ama adliye bu işi çözmezse, yıllarca sürüklerse adam bakıyor ki hakkını başka türlü alamıyor. Trafiği düzenlemezsen, yolu düzenlemezsen yolda kavga olur. Bu açıdan da bakmamız lazım. Biz sadece efendim hatayı düzeltmek için uğraşmak, kökten çözümler gerekiyor. Ama burada tarlayı bilerek sana vermeyenler günah işliyorlar. Siz onlara mesafe koyabilirsiniz ama ananla babanla da kötü olma. Onlara beddua etme. Adam gene iyi niyetliymiş, tarlayı sana vermiş. Ne yapsın?
Evet, başka sorunuz var mıydı?
Yok hocama teşekkürler ediyorum. Hocam şu anda işte hani küskün olduğumuz için bize günah olur mu görümcelerime?
Sağ ol. Ben olsam küskün olmam da sen küskün olabilirsin.
<laughs> Teşekkürler hocam, iyi yayınlar.
Hadi Allah'a emanet. Sağ ol.
Hayırlı günler, Adıyaman'a selamlar, sevgiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.